Bir de tabii şöyle bir durum söz konusu. Şimdi yeme bozukluğu olan kişiler için duyguları yönetmek oldukça zor.
Değil mi? Duygu regülasyonu temelindeki esas.
Değil mi? Duygu regülasyonu oldukça zor. Şimdi duygu regülasyonu kısaca aslına bakarsak e, nedir? Duyguları tanımlamakta ve duyguları hissetmekte e, zorluk çekme, duyguları hissetmek için kendine izin vermekte zorluk çekme ve her duyguya bir problemmiş gibi yaklaşma. İnsanlar genelde bunun hep e, işte e, can sıkıntısı, mutsuzluk, üzüntü halinde yeme olduğunu düşünürler. Bu duyguları hissetmekten kaçmak için kişinin yemek yemeye ya da yememeye yöneldiğini düşünürler. Oysa ki bu her duygu için geçerlidir.
Değil mi? Duygusal yeme. Bu duygusal açlık seninki.
Açlık, kaç değil
İşte karnın aç değil, duygusal olarak açsın.
Tepkisel yeme.
ki oysa yani hani e, duygusal tokluk diye bir şey var mıdır?
Ee, evet. <laughs>
Yani siz duydunuz mu duygusal? Ben hayatım boyunca duygusal olarak Allah'ım çok doydum ya, ben çok mutluyum demedim. Yani hani duyguya doydum demedim. Dolayısıyla kavramları düşünürken çoğu zaman zıtlıklarıyla düşünmek gerekiyor.
Doğru kullanmak lazım.
Şimdi duygusal tokluk yoksa duygusal açlık da yoktur. Dolayısıyla yani benim için baktığımız zaman
Duygusal doyum diye, doyum.
Duygusal yeme aslında,
duygusal, duygusal,
Duygusal yeme.
duygusal yeme bozukluğu.
yani bütün duyguları hissetmek için kendine izin verme. Şimdi e, sadece can sıkıntısı, üzüntü, mutsuzluktan kaçmak için değil, bazen insan mutluluğu hissetmekten kaçmak için de aslına bakarsanız yemek yemeye yönelebilir. Ki eğer mutlu olmayı hak etmediğini düşünüyorsa.
Elbette. Düşünüyorsa değil mi? Mutlu olmadığını, hak etmediğini düşünen birisi için e, mutluluktan kaçmak için de çok enteresan <laughs> yöntemler belirleyebiliyor.
Tabii ki.
Evet.
Bilir, tabii. Şimdi orada duyguyu hissetmek için izin vermediğiniz zaman, yani ne hissettiğinizi bilmediğiniz zaman, duyguyu tanımlayamadığınız zaman bir anda evet ben şu an bir şey bir şey oluyor, tam olarak bir şey hissetmiyorum, bir şey hissetmeye ihtiyacım var ama çok otomatik olarak geliştiğini düşünün.
Değil mi?
Yani bu anlattığım şeyin. Kişi eve geldi yalnız, belki yalnızlık hissi var içinde, belki üzüntü var, belki can sıkıntısı var ama ne hissettiğini bilmiyor. İşte o noktada e, tam olarak ne hissettiğini tanımlayamadığı için en tanıdığı duyguya yöneliyor. O da nedir? Yemek yedikten sonra hissettiği suçluluk ve pişmanlık.